2009 yılının Temmuz ayında Doğu Türkistan'ın başkenti olan Urumçi, zalim Çin tarafından katliama uğramıştı. 3 gün içerisinde binlerce kişinin katledildiği olayın üzerinden tam 14 yıl geçti ama Konya İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı yapılan zulmün yıl dönümünde bizlere bir kez daha hatırlattı.
Tekbir! Allahu Ekber! Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık! Müslüman uyuma, kardeşine sahip.
Doğu Türkistan'a yapılan alçakça saldırı için Kapı Camii'nde basın açıklaması düzenleyen İHH Konya Şube Başkan Yardımcısı Selman Uğur, Çin'in Doğu Türkistan'a yaptığı zulümleri anlattı.
Doğu Türkistan'da adım adım birçok alanda soykırım işliyor. Bunlardan bazıları şu şekilde: dini değerlerin tamamına yönelik saldırılar, cami, medrese ve İslam kültür ögesi eserlerinin yıkılması, Ramazan ayında oruç tutmanın yasaklanması, Müslümanlara ait mezarlıkların yok edilmesi ya da taşınması, Müslümanlara domuz eti yedirme ve alkol kullandırma, çocukların sünnet ettirilmesinin yasaklanması, evlilik ve cenaze törenlerinin dine ve örfe uygun yapılmasının yasaklanması, Türk kızlarının zorunlu olarak Çinli erkeklerle evlendirilmesi, dini ve milli bayramların yasaklanması. Doğu Türkistan'daki Çin zulmü yalnızca bu yapılanlarla da sınırlı değil elbette. Hayatın birçok alanında bu asimilasyon politikaları daha da artırılarak devam ettiriliyor.
Uğur, ne yazık ki şu ana kadar ne Birleşmiş Milletler, ne İslam İşbirliği Teşkilatı, ne de diğer uluslararası kurum ve kuruluşlar üzerlerine düşen görevi yerine getirememiştir dedi.
Ne yazık ki şu ana kadar ne Birleşmiş Milletler, ne İslam İşbirliği Teşkilatı, ne de diğer uluslararası kurum ve kuruluşlar üzerlerine düşen görevleri yerine getirememektedir. Buradan açık bir şekilde çağrıda bulunuyoruz ve diyoruz ki, insanlık tarihi boyunca ne kadar zulüm ve zalim varsa hepsi tarihe kara birer leke olarak geçti.
Türkistan bizimdi, bizim kalacak.